Welcome Miss Jennifer.
Ha, Ziya Bey.
No, no, I am Ferit. Ziya Cevran's son.
Aa, merhaba Ferit.
Ya ben sizi yabancısınız diye
Aa, <laughs> Türkçe bilmiyorum sandın.
bilmek de kelime, benden daha iyi konuşuyorsunuz.
Teşekkür ederim. Yani sizin İngilizce de fena değil.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ee, araba bekler, buyurun eve geçelim.
Ee, ya biz yürüyerek gitsek, yani hem böyle kasabayı da görmüş olurum.
Tabii, nasıl isterseniz. Bagajları arabaya al oğlum, biz yürüyerek geleceğiz. Buyurun.
Aferin benim güzel kızıma. Sen mi yaptın bunu? Çok güzel olmuş. Hadi içeri gir. Soğuk burası. Hadi gir, gir, gir. Psst. Bu kim?
Ecnebi galiba.
Hani sen her şeyi bilirdin?
Nereden bileyim ben ya? Allah Allah.
Jennifer Hanım. Turkish Bath.
Aa, biliyorum hamamı. <laughs> Gittim İstanbul'a.
Sizin de bilmediğiniz şey kalmamış maşallah. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Aa, kadınlar için saat kaçta açık hamam?
Yok yok, saat olmaz. Yani bugün olmaz. Ee, Salı, cumartesi.
Nasıl? Aa, ya, günleri uymuyor bana.
Siz merak etmeyin, Balaban ayarlar size bir şeyler, değil mi Balaban?
Ee, yani o gün e, kapatırız hamamı sizin için. Yalnızca size hizmet ederiz.
Gerçekten.
Evet.
Yani tek başıma olacağım hamamda yani.
Jennifer Hanım, siz Cevran ailesinin misafirisiniz. Siz dileyin biz bir hafta kapatalım bu hamamı.
O zaman ben size bir gün önceden haber yollarım.
Olur, bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Rica ederim.
<laughs>
Nerede kaldınız Ferit?
Biraz çarşıyı dolaştık baba.
Gözümüz yollarda kaldı. Hoş geldiniz Jennifer Hanım.
Hoş bulduk ya Jennifer. Deyin lütfen böyle hanım deyince kendimi yaşlı hissettim.
Maşallah maşallah. Bu ne güzel Türkçe.
Ben de şaşırdım vallahi baba.
Ya. Selvi!
Efendim babacığım?
Kızım her şey hazır mı?
Evet hazır, sizi bekliyoruz.
Kızınız mı?
Gözümün nuru.
Gözümün nuru.
Ya.
Ya ne güzel bir kelime.
Ama kızınız da göz nuru olacak kadar güzel. Maşallah. <laughs>
Kızım bir hoş geldiniz desene.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eh, o zaman sofraya geçebiliriz. Buyurun.
Baba, anneannem hastaymış biraz. Üşütmüş. Misafir dinlenirken diyorum abimle biz bir gidip baksak mı?
Olur. Peki ne ihtiyacı varsa giderin, olur mu? Ama fazla geç kalmayın. Misafirimizi bekletmeyelim.
Tamam baba, ben ilgilenirim.
Kimliğimi alıp geliyorum.
Oyalanma, çabuk ol.
Çok teşekkür.